Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar yeni listeme geçmeden önce geçen hafta yayınladığımız daha 5. günde olan listeye şöyle hızlı bakalım. Şimdi bakın bu listeleri nasıl oluşturduğumu anlatayım. Ondan sonra hemen listeye geçeceğim. Bakın tepki hareketi üzerine kurulu bir sisteme dayalı burada. Yani son kapanış tarihleri benim için çok önemli değil. Tepki hareketi üzerine kurulu olması önemli arkadaşlar. Hisseleri seçerken özellikle tepki hareketi yapabilecek hisseleri, yani yükseliş trendinden ziyade geldik vurduk voleye kaçtık şeklinde arkadaşlar. %5 zararda stop loss, yani zarar kes yapıyorum. Al tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Bir günde zengin olabilirsiniz arkadaşlar ama bir günde de fakir de olabilirsiniz. Bu da mutlaka aklınıza bulunsun. Hisse bazlı kesinlikle düşünmüyorum. Ben portföyün toplam getirisi benim için önemlidir. Amaç hisselerin gördüğü en yüksek değere göre portföyün getirisinin BIST 100 endeksine göre arkadaşlar getirisine oranına bakıyoruz, onu söyleyeyim. Hedefim %90 başarı. Peki ne anladık arkadaşlar? Bakın Burçe'ye bakalım. Burçe en yüksek %10.87. Bakın %18,67'den girmiş. En yüksek 20.07'yi görmüş. %10.87 ile karla arkadaşlar getiri getirmiş en yüksek. Ama kapanışı da 19.98'den yapmış 5 gün içerisinde ve %7.02 getirisi olmuş gözüküyor. Şimdi dediğimiz gibi bizim için önemli olan, daha doğrusu bu listenin önemli olan satırı bu ama şeffaflık olsun diye sağlarda ve yani son değerlerini yapıyorum arkadaşlar ama buradaki esas baktığım yer burası. Şimdi baktığımız zaman hisselerimiz buydu. Geçen hafta zaten bunları üyelere özel yayınlamıştık. Bu arada arkadaşlar hemen üyelere özel videolarımı anlatacağım ama neyse şuradan arkadaşlar bakın borsamız en yüksek 0.97'yi görürken bizim toplam getiri arkadaşlar en yüksek getirimiz %2.44. Neredeyse 5 günde 3 katı getiri sağlamış. Borsamız eksi 2.62 değerine kapatırken arkadaşlar bakın şuraya dikkat edin özellikle. Bizim getirimiz arkadaşlar %5'in üzerinde. Eksi %5.13 arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi sadece tepki hareketi üzerine kurulu. Genel görüntü bu şekilde. Şimdi gelelim yeni listemize arkadaşlar. Tabi bu listenin açılmış halini kimler görecek, hangi hisseler olduğunu aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketi üye olan arkadaşlar bu listeyi görebilecek. Yeni videomda görebilecek. Bunun dışında TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlar da bu listeyi görebilecek. Listenin başlangıç tarihi 6 Ekim Pazartesi, son tarihi 24 Ekim. Toplam 3 haftalık bir liste. İşte dediğim gibi arkadaşlar bakın tepki hareketi üzerine kurulu bir sisteme dayalı. %5 zararda stop loss, yani zarar kes noktamı çalıştırıyorum. Al tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Bir günde zengin olabilirsiniz ama arkadaşlar bir günde de fakir olabilirsiniz. Hisse bazlı düşünmüyorum, portföy bazlı düşünüyorum. Az önce anlattığım gibi arkadaşlar. Amaç hisselerin gördüğü en yüksek değere göre portföyün getirisinin BIST 100 endeksinin gördüğü en yüksek değere oranıdır arkadaşlar. Ve bunun için de %90 başarı olması benim için yeterli diye söyleyeyim. Şöyle listeyi aşağı doğru çekeceğim ama tabii ki burada hani baş harfi, iki baş harfi gözüküyor. Sadece diğerini görmek için dediğim gibi üye veya TikTok'tan abone olmanız gerekiyor. İyi günler diyorum, sağ olasınız.